Merhaba arkadaşlar. Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde Seyran ve Sinan evlenecek mi? Halis Ağa geri dönecek mi? Korhanlar iflas edecek mi? İfakat Betül'ün çocuğunu ne yapacak? Hepsi videomuzda. İyi seyirler. Evet, Seyran ve Sinan evlenecek. Halis Ağa geri dönecek. Korhanlar iflas etmeyecek. İfakat Betül'ün çocuğuna hiç ne yapamayacak. Bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız, hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın.